<laughs> Duygu Hanım siz de. Birazcık daha arkadaşlar gelsin diye bekliyorum. Bugün de evdeyiz. Fincanlar için hazırlık yaptık. Özlem Hanım hoş geldiniz Özlem Hanım. <laughs> Fincan boyaması yapacağız bugün. Ben akşamdan hazırlıklarımı yaptım. Sizlere kısa sürede çabuk yapmak için aşama aşama zaten burada boyadım. Hepsini teker teker göstereceğim. Bir fincanı sana da kolay gelsin. <laughs> En son çizdim halinde boyadım. En sonunda onu da bitiş işlemini göstereceğim. Bu korona gününde bunlarla uğraşıyoruz biz de. Evet Özlem. Korona bizi ayırdı. <laughs> Biz de bunları yapıyoruz vakit geçirmek için. Kanks hoş geldin. <laughs> Şunu da kötü bağlantı da ona wireless alalım mı? Size kısaca neler yaptığımı anlatayım ben. Ondan sonra tekrardan şey yapacağız. SerLe Sanat'tan da şey yapıyoruz canlı yayın da onun bağlantısında bir problem var. O yüzden ona bakıyoruz şimdi. Küçük bir şey yapacağım. Bir saniye. Bağlantı bağlantısı. Tamam, yapacak bir şey yok o zaman öyle. Tamam. SerLe Sanat'ta bağlantı sürekli kopup geliyor, o yüzden şey yapıyor. Şimdi evet, yayın takılıyor tahmin ediyorum. YERGÖK Çini Atölyesi'nden de takip edebilirsiniz. Oradan bakın isterseniz. Görüntüm geliyor mu? Bir kişi düştü.
Geliyor.
Ben size yavaş yavaş neler yaptığımı anlatayım o zaman. Benim bir fincan takımım var. Bunu ben akşamdan hazırladım. Bakın bu şekilde meşhur kaktüslerimi çizdim. Sizlere bütün hepsini aşama aşama anlatmak için ben de aşama aşama yaptım. Şu şekilde bir kaktüs desenimiz var bizim. Benim devamlı çalıştığım, rengarenk yaptığım. Bakın bu şekilde çizdim. Şimdi bir tane bunda size tahrirleme işlemini göstereceğim.
Dünkü söylediğim gibi desen fırçasıyla çalışıyorum ben. No 3 ile. Şununla önce bir şey yapacağım. Tahririmi ben buraya hazırladım. Dediğim gibi şu tahrir tabağım var. Bunu yıkamıyorum demiştim size. Bu tahrir tabağımı mesela ben yine biraz tahrir koydum ve tahrirle tekrar ekledim. Bu şekilde şimdi tekrar çekeceğim. Şuraya zaten şekli çizmiştim ben. Bunu önce zımparaladım. Zımparaladıktan sonra kurşun kalemimle üstüne desenimi çizdim. Sonra hamur silgiyle size dünkü anlattığım gibi hamur silgiyle bunun üstündeki fazlalıkları aldım. Sonra tahrirleme işlemine geçtim. Bakın bu şekilde desen fırçam No 3. Dik tutarak fırçamı tahrirleme işlemini yapıyorum. Suyumu yanıma alacağım. Şöyle hemen tahririnden yine alıyorum. Şurayı şöyle tırtık atıyorum bakın. Gayet güzel duruyor bunlar zaten. Bir de şu deseni çizeyim sizle beraber. Şöyle. Şu altına şöyle yapıyorum. Burada da şöyle desen yapacağım. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben ya noktalama kullanıyorum ya da böyle dik, düz çizgi olarak kullanıyorum ya da bu şekilde noktalama yapıyorum. Şimdi aşama aşama göstereceğim için bakın bu da alt tabağı. Bunlar bu şekilde takım oluyor. İlk tahrirleme işlemimiz bu şekilde oluyor. Tahrirledikten sonra boyasına geçiyorum. Bakın ben çimen yeşili kullanıyorum. Şu koyu yeşil. Şu çimen yeşili. Petrol yeşili kullanıyorum. Ve şu en üstlerine de açık sarı kullanıyorum. Açık sarı yaptığınız zaman daha güzel bir görüntü oluyor ve gölgeli gibi duruyor. O yüzden de geçişlerde gayet güzel oluyor. Şimdi size boyama şeklini göstereceğim. Bunlar zaten küçük desen olduğu için çok çabuk boyanıyor. O yüzden de herhangi bir sorun olmuyor. Şimdi fırçamı iyice yıkıyorum. Yıkadıktan sonra buna dımdık fırçası deniyor bu arada. Görmüşsünüzdür muhakkak. Şu şekilde göstereyim. Dımdık fırçamı suya soktum. Şu en üstüne bakın sarı bırakacağım. Şöyle sulu bir şekilde Böyle. Ben buraya boyalarımı hazırlıyorum, sulandırıyorum ve sulandırılmış bir şekilde boyalarımı kullanıyorum. Kaba dökmüyorum çünkü kaba döktüğüm zaman boyalarım ziyan oluyor. Boyalarımın da ziyan olmasını bu şekilde engelliyorum. Bakın çok az dibinde su var, boyası var. Üstüne tamamen su koyup bu şekilde yapıyorum. Şimdi bakın şu üstte sarıyı bırakıyorum bu şekilde. Sulu boyama yapıyoruz. Hepsinin üstüne yapıyorum. Küçük küçük de olsa. O sarılıklar fırından çıktıktan sonra çok güzel bir görüntü veriyor. Ben bunda siyah tahrir kullanıyorum. Bakın şuraya şu şekilde sarılarımı yaptım. Şimdi tekrar fırçamı yıkayıp her fırçayı boya geçişinde muhakkak yıkayacaksınız. Hiçbir zaman çinide boyayı birlikte kullanma, karıştırma gibi bir şey yok. Geçişleri siz kendiniz yaparsınız. Şimdi mesela petrol yeşili kullanacağım. Çimen yeşilini kullanmışım. Bakın şu alt kısmına çimen yeşilimi sürüyorum. Önce biraz açık. Çinide her rengi koyulaştırabilirsiniz. Fakat koyulaştırdığınız rengi açamazsınız. Açamayacağınız için de muhakkak önce açıkla başlayın, ondan sonra koyu renge geçin. Bakın burada petrol yeşilimi kullandım. Şimdi şunda da İznik yeşilim var. Çok güzel bir renk. Ona da şunu kullanacağım. Bakın bu şekilde boyuyorum. Ne kadar üste alta çıktığınızın bir önemi yok. Önemli olan bu boyanın burada birbirine geçmesi ve güzel bir görüntü vermesi. Şunları da boyayacağım. Şu ortalarını aldım bakın ben. Şu ortasına trilin çektim şununla. İsterseniz siz fırçayla da yapabilirsiniz. Ben Rotring'i kullanıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ben anlatmaya devam ediyorum. Bakın şu Rotring şeyim var. Bununla şu ortasını alıyorum. Ön çapını. Bakın ne küçük bile olsa fark etmiyor. Düzgün olsun diye. Buradan ortasını alıp bununla trilin çekiyorum. Dilerseniz daha sonra bunu da şey yapabilirim. Gönderebilirim. Öğrencilerimizden istek geliyor. <laughs> Siz de mi yapıyorsunuz yoksa? <laughs> Oya Hanım. <laughs> Bir de hep beraber yapalım. Bakın buraya en son trilin çektiğim ürün ve en son boyadığım ürün şu. Bakın bu şekilde. Buranın ortasını da şimdi renklendireceğim ben. Hızlı bir şekilde gösterebilmek için size sıkılmayın diye bu şekilde yaptım. Ben bunu turuncuyla renklendirmeyi düşündüm. Boyalarımızı kullanmadan önce muhakkak iyicene çalkalıyoruz. Bu işin en önemli şeylerinden bir tanesi bu.
Bakın şu altında zaten boyanın fazlalığı kalıyor. Sorularınız varsa sorularınızı da okumaya çalışayım. Siz istediğiniz her deseni tabağınıza veya fincanınıza yapabilirsiniz. Nasıl renklendirmek istiyorsanız da renklendirirsiniz. Bakın turuncu boyamı iyicene karıştırdım. Karıştırdıktan sonra açtım boyamı.
Yıka ama.
Yok benim var. Tamam, sen onu boyayabilirsin. Bakın şimdi şuradan bir peçete alacağım. Boyamda herhangi bir renk var mı yok mu onu kontrol ediyorum önce. Şimdi önce şu turuncumun şu ortasını almıştım ya. Şu kalemi, kurşun kalemi siliyorum. Kurşun kalemlerinizi soldurmayı unutmayın. Soldurmazsanız tahririnizi iter. Daha sonra da tahrir fırından çıktıktan sonra atar, attıktan sonra da orası beyaz bir çizgi şeklinde kalır. O yüzden muhakkak soldurun. Şimdi şu turuncu boyasını yapacağım. Ben turuncu yapmayı tercih ettim. Bakalım çekilişi kim kazanacak? Onu da canlı yayında yapacağım. Bakın bu şekilde boyuyorum. Boyamı yine orada sulandırmıştım ben. Eğer boyam fazla katı geliyorsa bakın hemen su koyuyorum. Boyamı karıştırıp aldığım için boyamın uçma gibi bir şansı olmuyor. Şu şekilde karıştırıyorum ve böyle boyuyorum. Sulu bir şekilde. Şöyle göstereyim size. Böyle. Suyunu gezdirerek boyuyorum. Çini'de en önemli şey suyunu gezdirerek boyamadır. Bu işin püf noktası budur. Suyunu gezdirerek boyamayı öğrendiğiniz zaman zaten Çini'de çok büyük bir aşama kaydetmiş oluyorsunuz. İlk başta biraz uygulamak kolay olmuyor fakat öğrendikçe zaten fırın çıkışlarındaki farkı da gördüğünüz zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu şekilde. Bakın ortasını turuncu yaptım. Şöyle. Şimdi ben şu kenarını da şey yapacağım. Turuncu. Altı zemin boyaması yapmayacağım. Bu şekilde koyuyorum. Bu ürüne turnet deniyor. Siz de dilerseniz alabilirsiniz. Bakın şöyle döndürerek çekiyorum. Açık renk olduğu için tekrar üstünden geçeceğim.
Bu kenar çizgileri çok hem tabağınızda uyguladığınız zaman hem de böyle kahve fincanında uyguladığınız zaman çok güzel bir detay veriyor. Ve daha çok hoşunuza gidiyor kullanmak. Çerçevesi de çok daha güzel oluyor. Bakın bu şekilde çektim. Umarım bunu alan kişi turuncuyu seviyordur. Kazanan kişi daha doğrusu çekilişte. Arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın. Bakın şu şekilde çektim. Bakın ne kadar farklı oluyor, görüyor musunuz? Dış çerçevesi çekildiği zaman. Şimdi buna ben bir de küçük bir oyun yapıyorum. Çok daha güzel olsun diye. Bakın bayrak kırmızım var. Boyalarınızı SerLe Sanat'tan, ürünlerinizi SerLe Sanat'tan alabilirsiniz bu arada. Atölyemizden temin edebilirsiniz. Bursa'daki arkadaşları biz de getirebiliriz. Eğer bize toplu şekilde sipariş verirseniz biz size temin edeceğiz ürünlerinizi. Evde çini yapmak isteyenler malzeme sıkıntısına girmeyecek. Bakın ben şimdi kırmızıyla çok güzel duruyor. Size de tavsiye ederim. Mesela şunu yaptım. Şu bayrak kırmızımla bakın şimdi buralara nokta koyacağım. Bu şeylerde hep detaylarda saklı oluyor. Çini'de. Bakın şimdi siz de zaten sonuç çıkınca ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Çok güzel bir renk veriyor. Bunları özellikle siz de yapmak istedim. Çünkü nasıl yaptığımı görün diye. Bir kahve fincan takımıyla ne kadar uğraştığımızı da görmüş oluyorsunuz. Çini tamamen emek işi ve gerçekten çok vakit alan ama yaparken de çok severek yaptığımız bir şey Özlem'le beraber. Şu şekilde bakın ne kadar değiştiriyor. Fırından çıktıktan sonra daha da hoşunuza gidecek dediğim gibi. Mesela şu kenarında bir fazlalık var. Eminim siz de görmüşsünüzdür. O fazlalığı kretuar diye bir aletimiz var bizim. Teşekkür ederim. Bakın bu şekilde. Bunun üstünde bir şey var. Kesici bir aparatı var. Onunla kuruduktan sonra yalnız. Eğer kurumadan kazırsanız orada leke kalır. Bu sefer doğru bir şey kazıma zamanı olmaz. O yüzden muhakkak kurumasını bekleyeceksiniz.
Bakın şimdi kazıdım mesela. Şu kenarları ne kadar güzel duruyor. Bakın. Kazıdım. Şimdi fincanına gelelim. Şöyle. Fincanını ben size bağlanmadan demin de gösterdiğim gibi zaten boyamıştım. Oya Hanım, suyu belki acaba boya mı çok katı geldi acaba, ondan mı dalgalı oldu? Üstünde böyle su kalıntısı gibi bir şey mi oldu? Tam olarak ne sormak istediğiniz? Onu sorarsanız size bilgi verebilirim. Eğer boyanız çok katıysa, suyu az verdiyseniz o zaman boya köpürme yapıyor. Köpürme yaptığı zaman da boya çatlamaya başlıyor. O olabilir mi acaba Oya Hanım? Şimdi ben bunun içinde turuncu yapacağım. Şöyle karıştırıyorum boyayı. Muhakkak boyayı karıştırmadan kesinlikle kullanmayın. Eğer boyayı karıştırmadan kullanırsanız boyanız uçar fırında. Bu sefer boyadığınız renk çıkmaz. Bakın ben şimdi bunu şeyin içine boca edeceğim. Şu şekilde boyuyorum bakın. Fırçamı çevire çevire şöyle şu şekilde bakın. Çok güzel bir kavun içi oluyor. Turuncunun rengi çok güzel çıkıyor. Oranjaya geçiyor. Çok canlı bir şey oluyor. Çıkışı oluyor, fırın çıkışı. O yüzden turuncu boyamaktan hiç korkmayın. Bizim en çok kullandığımız renklerden bir tanesi. Ben turuncu bakın şu şekilde boyadım. İçini de. Şimdi şu ağız kısmını da turuncuyla boyayacağım. Bu şekilde turnetime koyuyorum. Bakın bu şekilde elimi sabit tutup turnetimi çevirerek tam şu ağız kısmına fincanın renk vermiş oluyorum. Hafif dışarı taşıracağım ki dışarıdan da biraz gözüksün diye. Şurasını tekrar boyayayım. Annemle beraber kaktüs fincanlarını boyamaya devam ediyoruz.
Merhabalar.
Bakın komple boyadım şimdi. Şu dışına biraz taşıracağım. Daha güzel gözüksün diye.
Tamamen el yapımı bir hediyeyi size göndermiş olacağım. Keyifle bir kahve içersiniz umarım. Arkadaşlarınızı etiketlemeyi unutmayın. Canlı yayında çekiliş yapacağım. Tamamen sizin gözünüz önünde. Ben şu sap kısmını da boyamayı tercih ediyorum. Oya Hanım yaşadığı bir problemi şey yapmış. Kapatmıyor, hep beyaz görünüyor. Oya Hanım, acaba su dengesini iyi ayarlayamadınız mı? Şimdi ürünü de görmeden yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Derste olduğumuz zaman hemen birebir çözüm sağlayabiliyoruz başımıza gelen, çünkü problemleri artık hep fix olduğu için biliyoruz. Bugün SerLe Sanat ve Yergök Çini Atölyesi'nden bir canlı yayın yapmayı tercih ettim. İkisi aynı anda olsun ki herhangi bir şeyi kaçırmayın istedim. Eğer isterseniz daha başka şeyleri de size hem gösterir hem de bilgisini veririm. Bakın kup kısmını da boyadım. Şöyle. Çinide hata yapmaktan korkmayın. Sadece boyanızın kurumasını bekleyin. Boyanız kuruduktan sonra çok rahat bir şekilde kretuarla kazıdığınız zaman ya da silgili kalem diye bir şey var. Bir Faber-Castell'in tamamen bizim bu çini için ürettiği bir şey. Bakın annem gösterdi. Şu. Bununla silebiliyorsunuz fakat bu arkasını kullanmıyoruz. Sadece şu ön kısmını kullanıyoruz. Buna silgili kalem deniyor. Bakın bunu kullanabiliriz. Tamamen hatalarınızı silmeniz için çok güzel bir şey. Kretuarla kazımadığımız yerlere bu iğneli silgili kalemle temizliyoruz. Bakın sapı da turuncu olduktan sonra gayet güzel bir görünüm oluyor. Ben şu altını da boyuyorum. Bu işler bitmiyor. <laughs> Sürekli bir tarafını kendi şeyimi, bunu da şöyle boyayacağım. <laughs> Şunun altını komple boyuyorum. Şimdi size çabuk yapabilmek için hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum. Şöyle. Evet.
Şimdi tam böyle kesenin altına
Tamamdır. Bakın şu altı da boyandıktan sonra kahve fincanım. Demin ki size söylediğim gibi şu küçük kırmızıları da attırdıktan sonra bitiyor. Küçük oynamalar yapacağım sadece. Sonuçta hediye gelecek. Güzel gözükmesi lazım. Temizlik aşaması var. Temizlik aşamasında yaptıktan sonra çekilişle, tabii bu koronavirüs bittikten sonra fırına girecek maalesef. Çünkü şu an hiçbir yer açık değil. Ama en kısa zamanda size kargolanacak. Bakın böyle. Şu şekilde. Turuncu kahve fincanımız hazır. <laughs> İçi turuncu. Şu sap kısmı turuncu. Tamamen kişiye özel. Gayet güzel bir sunumu olan bir kahve fincanı oldu. Biz çok severek kullanıyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Soru sormak isteyen varsa sorulara bakabilirim biraz. Boya ve su dengesini artık özel tekrar bir çekim yapmam lazım. Çünkü onu hemen şey yapamayız. Anlatamayız. O da belli bir şey yapıyor. Süreç gerektiriyor. Oya Hanım, evet, siz de bana bir atın isterseniz. Problem neyse ona göre şey yapalım. Bakalım. Sorunuzu çözelim. Kahve fincanı siparişi eğer isterseniz gönderebiliriz dediğim gibi. SerLe Sanat'tan temin edebiliriz. Tabağınız bittiyse tabakta getirebiliriz. Sizin bize ulaşmanız yeterli. Bugünkü yaptığımız canlı yayında da kahve takımımızı yaptık ve hediye edeceğiz. Fotoğrafın altına etiket yapmayı unutmayın. Dediğim gibi canlı yayında tekrar çekiliş yapıp size hediyenizi göndereceğim fırınlandıktan sonra. 3 gün fırında kalacak. Koronavirüsten sonra, ondan sonra kimin kazandığını açıklayacağım. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Evde kalın.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Bitir.